Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bir video daha hoş geldiniz. Bugün Fortnite arkadaşlar içerik mağazasında yeni Spider-Man skinleri geldi. Biliyorsunuz ki Spider-Man'in yeni filmi çıktı, Spider-Man No Way Home diye ve o skinler mağazaya geldi, erkek ve kız hali. Bir de Harley Quinn kazmasına benzeyen bir tane kazma geldi. Bu skinleri arkadaşlar oyun içinde gösterdim. Çok güzel bir gameplay de sergiledim. Çok güzel bir win aldık. Bu skinlerin arkadaşlar hafta sonu mağazada kalacağını düşünüyorum. O yüzden bu skinlerin çekilişini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara abi çekiliş yap yazabilirsiniz. Ben de çekiliş yapabilirim. Ayrıca yarın YouTube üzerinden yayında olacağım. Videoya geçmeden önce içerik mağazası kodunu kullanan herkese çok teşekkür ederim. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Siz de bu Spider-Man skinlerini alırken Erm00n kodunu kullanırsanız beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Şimdi isterseniz video ve skinlerimize geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Gördüğünüz gibi üzerimde yeni Spider-Man skinleri ve yeni kazması var. Şimdi atladığımda size göstereceğim. Ben benim çok hoşuma gitti ve ben bu sezonda Battle Pass'i fulllemediğim için X P bug'ları var biliyorsunuz Battle Pass'i fulllediğimiz zaman ben onları yapmadım. Spider-Man skin'i hiç oynamamıştım bu sezon. Ki bu o Spider-Man skin'den bile daha güzel, hoşuma gitti. Çünkü daha bir ince, daha bir Spider-Man şeyi var, hani havası var. Sniper alabilecek miyim? Aldım. Birini öldürebilir miyim? Ah be. Orada biri. O bunu öldürsem video çekiliş yok. Ah, olmadı. Olmaz zaten. Onu nasıl öldürmeyi bekleyebiliyorum ya. O kadar da o kadar da aim god değiliz. Skin'i görüyorsunuz beyler. Sanki şu an şey gibi. iki bin yılında, iki bin değil de dur bir saniye konuşacağım. Şimdi yağmam lazım. Kaçmak yerine direkt shield'ı basacağım çünkü bu adamla fifty fifty gireceğim büyük ihtimal. Uy, let's go. Sanki beyler eskiden Spider-Man oyunları vardı ya böyle PlayStation'da oynadığımız. O skinlere çok benziyor. Kazması da hoşuma gitti. Birazcık büyük Harley Quinn, Harley Quinn ne ya? Harley Quinn kazmasına göre ama bilmiyorum, ben beğendim. Bu arada bu skinin siyah ve altın görünümlü hali de var. Yani siyah ve altın görünümlü, yani ikisi ayrı değil de hem siyah hem altın görünümlü. Anladınız siz beni. Bu arada bunu da alırken içerik mağazası Erm00n kodunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki siz video çıkarıyorum. Auto shotgun almayacağım biliyor musunuz? Sniper daha iyi auto shotgun'dan ya. Huhu, adamın bir canı varmış abi. What? Bunun shotgun'ını alalım mı? Almayacağım ya shotgun. Abi bilmiyorum, ne bileyim shotgun. Hani yıl yıl iki bin yirmi dört yani hala shotgun kullanan mı kaldı? Kardeşim ne yapıyorsun sen? <laughs> Adam manyadı iyice. <laughs> Adamın beyni yandı abi beyler. Hemen duvarını almaya çalışıyor. Adam beni taçacak, açmadı. Hemen duvarını tekrar alıyoruz. Hop, Mongraal klasik.
Ve tak otuz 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 shit on. Duvarı tekte alma, almayı arkadaşlar nasıl yapıldığını göstermemi istiyorsanız bu arada yorumlara yazın. Gösterebilirim. Pro olma taktikleri serisi yapabiliriz. Çünkü pek çok şey var mesela proların size söylemediği ve gerçekten çok fazla işe yarayan taktikler. Bunları isterseniz bir videoda açıklayabilirim. Seri falan da yapabiliriz hatta. Yani sizin oynayışınızı bayağı geliştirecek taktikler. Ya şimdi mesela bu skinlerle çekiliş yapmak istiyorum ama sürekli yeni bir şey geldiği için. Yani dün mesela attığım videoda başlangıç paket çekilişi var iki tane. Şimdi bir de bunun çekilişini yaparsam, bir de bin V-Bucks çekilişini de dün açıkladık. Onu da arkadaşa verdik hani. Oh Spider-Man. Gitme. O nasıl değmedi ya? Oh. Vay. Sabitken bana sniper kaçırır çocuk ya. Ben adamı kaçırmam ama sabit değil en azından. Tak full box. Huhuhu shit on. Let's go. Güzel güzel güzel. Bu güzel oldu arkadaşlar. Şu anda mükemmel durumdayız. Fall damage'da kafamıza yedik. Spider-Man silahını bulmak istiyorum ya. Abi bir şey diyeceğim. Gerçekten Fortnite neden bu kadar güzel yapıyorlar şu anda hani? Neden bu kadar güzel Chapter ikide yapmadılar da Chapter üçe sakladılar hani? Ne biliyorlardı acaba? Çok merak ediyorum. Çünkü şu anda yaptıkları şeyler hani gerçekten inanılmaz hani bir oyunun bir oyunun böyle bir şeye dönüşmesi derken bu arada kafamıza adam indi. Oo beleş. Yalnız o zemin benim kardeşim, haberin olsun. Adam bana çok vurdu, ben adama çok vurdum abi. Adamın bir canı kaldı, hala beni zorluyor abi. Kaçamayacağını biliyorsun. Oho! yirmi metreden düşerek öldü. Nasıl? <laughs> Let's go. Nasıl öldü oğlum? Ağaca takıldı galiba. Pump kullanmıyoruz arkadaşlar bu arada. Yeni sezonda yeni metada pump, pump diye bir şey yok. Şimdi gerçekten PlayStation'da oynadığım, Miami Beach'te görev yapmaya gittiğim Spider-Man oyunu o kadar hani şey ki gözümde canlanıyor ki abi, şuna bakar mısın ya? Ya şaka yapmıyorum. Şu anda sadece ben değil, hiçbirinize birisi gelip söylese Fortnite'da şu anda olacak şeylerin olacağını geçmişte kimse inanmazdı. Şu anda olan şeyler gerçekten inanılmaz bu arada.
Ne yapacağız? Au. Ouch. Brrrr. Uh. Let's go. M K yediyi de bırakıyorum lan. Sadece S M G ve sniper oynayacağım abi. Bu sezon böyle arkadaşlar. Yok, başka hiçbir şey yok. Evet, adamımızı gördük. Baby! Come on baby, come on! <laughs> Birazcık <laughs> değişik tepki vermiş olabilirim ama let's go. Oo. Bu silahı alacağız ama ya. Bu silahı almamız gerekiyor beyler. Neyi bırakıp alalım? Sniper bırakamam. Mini'yi bıraktım. Big'i bıraktım. Big'i. Big'i bırakalım. Yapacak bir şey yok. Spider-Man. Spider-Man. Yes! Çok güzel timing'e denk getirdik arkadaşlar. <laughs> Adamlar direkt fightladığını gördüm. En altı kırıyor. Kırdı da. Yes. Adamın matı mı bitti galiba? Yo, mat da çok fazla varmış. Adam beyne durmuş o zaman bir anda. dokuz kilo olduk. Bir değil, burada iki adam var. Yes. Oh fuck. Yes. Oğlum bu iki silah ne lan böyle adamların? Tövbe tövbe, hani konuşam ayıp olacak da adamların ağzını ediyorum abi gerçekten. Şu silahların güzelliğine, O P'liğine bakar mısınız ya? Ben bunun sopasının arkadaşlar bakın çok O P olacağını düşünüyorum. Hani yine prolardan biri mainleyecek, hani Harley Quinn mesela mister Savage mainledi. Onun, o tarz bir şey olacak, o yüzden sonrasında abi ne zaman gelecek, abi ne zaman gelecek yazmak yerine şimdiden alın diyorum bakın bu Spider-Man sopasını. Hayır, bir canı kaldı adamın. Kim bilir nereye gitti abi adam ya. Bir canı kaldı. Aha.
Yes! <laughs> Oğlum oyunu biliyorum lan, biliyorum ben. Oğlum çok zevkli ya. Cidden çok zevkli. Şuna baksanıza. Brrrr. on üç killimizi de tamamladık arkadaşlar. Oğlum Fortnite gerçekten hani şaka yapmıyorum. Şu anda Fortnite'ın en zevkli zamanları, hani şu anda Fortnite tarihindeki en zevkli zamanlar, hani gerçekten Chapter biri de geçtim. En zevkli zamanlar, hani oynayabildiğiniz kadar oynayın, eğlenin. Gerçekten çok iyi yani, başarılı şu an oyun. Bir tane oyunun böyle şeyler yapması gerçekten hani inanılmaz bir şey abi. Oyunlardan bahsediyoruz çünkü. Bu arada hala üç kişi yaşıyor ama küçücük alan. Şu buşlara falan olabiliyorlar mı acaba? Ben buraları bilmiyorum ya. Bu buşlara giriliyor mu? Aha. Ne yapıyorsun oğlum ya? Oh. <laughs> Abi çok zevkli. Gerçekten çok zevkli ya. on beş killimizi tamamladık bu arada arkadaşlar. on altıda yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Yani Big Shield'ımız yok biliyor musun? Sonradan böyle belki işte yiyebiliriz. Oo, zona gir. Şu an Big Shield. Ama basamayacağım ki galiba zaten. Sniper'ı bırak, bırakamam sniper'ı. Sniper önemli oğlum. Aha! Fight mı atıyor onlar? Hayır, biri burada. Sen ne yapıyorsun o zaman manyak? Manyak çocuk ya. O adam da zonda bu arada. O adam da zonda olduğu için güveniyor kendine ama. Altı sadece iki şeye bağlı. Neyine güveniyorsa. Fall damage yemedi. Zon şuraya doğru. Buradan win alamazsak on bin V-Bucks çekiliş yapacağım biliyor musunuz mu? Abi her şeyim var hani şu anda güzel, hani yüz elli canımız var. Kafi ama zon birazcık sıkıntı ya. Ben şöyle bir şey yapacağım biliyor musunuz mu? Evet. Oh.
Hayırdır oğlum? <laughs> O S M G'nin gücüne bak ya. Aa, nereye gitti o adam? Biri burada. Adamlarımızı kaybettim. Şunu kullanmam lazım. Bir tane daha launchpad. Çok fazla launchpad'imiz olduğu için sıkıntıya düşmüyoruz şu anda ama. Diğer adam nerede? Aa, Zone öldü. Let's go. L F G. Aa, Zone orada. Whee. Sen öldün ki. No! on altı kill win, let's go. Ya son adama ben trick shot falan atmak istiyordum. Let's go beyler. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.